Bir Bugatti klasiği size sadece arabayı vermiyor.
Vermiyor, bir deneyim sunuyor. Kutusu bu şekilde geliyor. Bakın böyle. Ondan sonra bunu açıyorsunuz.
Da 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 da.
İçinden kitapçığı çıkıyor. İki adet anahtarı var ve anahtarı çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Bakar mısınız şuna? Üzerinde EB logosu var. Baby 2 yazıyor üzerinde. Bebek 2. Göstereceğim abi.
Speed key geliyor. Şunu oradan basıp açıyorsun. Ve
Speed key geliyor. Bir de anahtarlığımız var.
buna ama güldüm biraz. Verirler ya araba altını <laughs> onun gibi.
Aynen öyle. Şurada da arkadaşlar bir tane uzaktan kumanda var.
Aa.
Onu şu anda dışarıda tutuyoruz. Bir uzaktan kumanda var.
Bir dakika, çocuk kaçırdı mesela.
Mesela çocuk kaçırdı arabayı.
Kaçırdı gidiyor.
<laughs> Gitti. Sen uzaktan kumandanın düğmeye basıyorsun, bütün elektriği kesebiliyorsun arabada. Çok iyi bir şey. Şu Bugatti logosu bile 3'te 1 küçültülmüş ve 500 gramlık gümüş abi bu. Saf gümüşten yapılmış bir logo. Bunu da koyuyorlar buraya.
Yani bunu çalsak para ediyor.
Eder eder.
<laughs>
Eder.